Size beş maddede cahiliye dönemini anlatacağım. Cahiliye dönemi İslam tarihinde vahiyden önceki döneme verilen addır. Bu dönemde putperestlik yaygındı. Mekkeliler Allah'a inanmakla birlikte Lut, Menat, Uzza gibi putlara da tapıyorlardı. Ahlaki çöküntü de söz konusuydu. İçki, kumar, zina ve güçlünün zayıfı ezmesi çok yaygındı. Kabilecilik ve adaletsizlik hüküm sürüyordu. Zenginler ve güçlüler ayrıcalıklıydı, fakirler hep eziliyordu. Kadınlara ve çocuklara zulmediliyordu. Kız çocuklarını diri diri toprağa gömüyor, kadınlar da mal gibi alıp satıyorlardı. İlahi bir rehberlik eksikliği vardı. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın tebliğ ettiği tevhid dini unutulmuş. Ancak azınlık bir grup ki bunlar Hanifler, Allah'ın birliğine inanıyordu. Hanifler o dönemde Allah'a şirk koşmaktan uzak, yani putperestlikten uzak ve diğer çirkin işlerden de uzak yaşayan topluluk.